Arkadaşlar size çok teşekkür ederim. yüz otuz üç abone olmuşum. Yemin ederim çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. yüz otuz üç abone olmuşum. Bir günde altmış altı abone yükselmişim yani. Arkadaşlar size ne kadar teşekkür etsem az yani. Bir günde altmış altı abone yükselmek nedir arkadaş? Vallahi şaştım kaldım, kalbim güm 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 attı. İnanmadım. Öbür telefon, babamın telefonundan falan baktım, kendi telefonundan falan baktım. Gerçekten de yüz otuz a- abone, yüz otuz üç aboneymişim. Şimdi size bir tane kalp yapacağım. Çok teşekkür ederim. <laughs> Arkadaşlar şuradan da abone olabilirsiniz. Böyle. Çok teşekkür ederim. Hadi bay bay.